Merhaba sevgili öğrenciler. Geçen hafta yaptığımız derste ülkemizin kaynakları hakkında, yenilenebilir enerji kaynakları hakkında biraz ders yapmıştık. Fakat yatırım konusuna girememiştik. Bugün yatırım ve pazarlama konusuna gireceğiz. O yüzden öncelikle bilmemiz gereken tabii ki kavramlar var. Bunlardan birincisi yatırım kavramıdır. Yatırım, kaynakları kullanarak para kazanmak amacıyla yapılan girişime yatırım denilmektedir. Yatırım yapıldığında doğru bir yatırım yapılırsa eğer hem girişimci kazanır, hem yapılan bölge, yatırım yapılan bölge hem de ülke kazanır. Yatırım yaparken nelere dikkat edeceğiz? Yatırım yapmadan önce ülkemizde ya da dünyada bir bölgenin iklimi, yer şekilleri, ulaşımı, nüfusu gibi özellikler o bölgede yapılan ekonomik faaliyetleri ve yatırımları doğrudan etkiler. Evet, yatırım yaparken dikkat etmemiz gereken unsurlardan birincisi yatırım için yeterli sermaye, yani <clears throat> paramız olacak. Nedir sermaye? Söylediğimiz gibi yatırım yapmak için gerekli olan paradır. İkinci husus ham maddeye yakın olma. Bu çok önemlidir. Tamam, paramız var ama yapacağımız, kuracağımız bir fabrikayı ham maddeden uzak bir bölgeye kurduğumuzda maalesef o sermayemiz bazen sıkıntıya girebilir. Elimizde para da olsa ne yapamayız? Yeterli kar oranına ulaşamayız. Çünkü kullanacağımız ham maddeyi uzaktan getirmek zorunda kalacağız. İşte örnek vermek gerekirse biz bir yağ fabrikası kurmak istiyorsak zeytinyağı da olabilir, bu <clears throat> ayçiçek yağı da olabilir. Bunu öncelikle bu fabrikayı kuracağımız yer zeytinyağı ya da zeytin ve ya da ayçiçek bitkilerine, ayçiçek tarımının yapıldığı yerlere yakın yerlerde kurarsak tesisimizi daha karlı bir yatırım yapmış olacağız. Üçüncü husus yeterli iş gücü olmalı. Yani bizim o tesisi kurmamız yetmiyor. Paramızın olması yetmiyor. Bir de bu tesiste çalıştıracağımız işten anlayan nitelikli eleman dediğimiz iş gücüne sahip olmamız gerekiyor. İş gücü de tabii bir sonraki derste nitelikli insan konumuz var. Orada yine değineceğiz o konuya. Bir diğer unsur ise ulaşım imkanının iyi olması gerekiyor. Kurduğumuz tesis ne kadar ulaşım yollarına yakın olursa bu konuda sıkıntı çekilmez. Ürettiğimiz ürünleri tez zamanda göndereceğimiz yerlere çok rahat bir şekilde gönderebiliriz.
Diğer bir durum coğrafi şartlar. Malum ülkemizde 4 mevsim yaşanıyor. 3 iklim hakim ve bu iklim ve coğrafi şartlara göre de kuracağımız tesisin yeri önemlidir. Yer şekilleri önemlidir. Bunlar da yatırım yaparken dikkat etmemiz gereken unsurlardır. Gidip de yüksek tepelik dağlık bir yere tesis kurduğumuzda maalesef sıkıntılarını ilerleyen günlerde çok çekeriz. Ülkemizde yatırım için ne olması gerekiyor? İklim şartlarını ve bitki örtüsünün farklılık göstermesi, yeraltı kaynaklarının farklı farklı özellikle yeraltı kaynaklarına sahip olmamız, farklı yeryüzü şekillerine sahip olmamız bizim ülkemizde farklı yatırımlara imkan sağlamıştır. Yani ülkemiz saydığımız bu üç özellikten dolayı farklı farklı yatırımlara kolaylık sağlıyor. Şöyle bir bölge bölge gidelim yatırım ve konusunda. Hangi bölgede hangi yatırım yaparsak nasıl kolaylık sağlarız diye bir bakalım. Tarım yapılabilmek için yeryüzü şekillerinin düz, sade, sulama imkanları ve iklimin elverişli olduğu yerlerde tarım yapmak uygundur. Ülkemizde bu gibi yerler genellikle kıyı alanlarındaki ovalardır. İşte bu Adana, Akdeniz'de Adana yakın Adana'da bulunan Çukurova'mız <clears throat> tarım yapmaya çok müsaittir. Zaten ülkeye gidip görmüşseniz ya da geçerken oradan görmüşseniz bayağı düz bir ve sulak bir alandır. Çukurova tarım açısından yatırım yapmaya çok uygun bir yerdir. Bunun yanında sadece Çukurova mı? Hayır. Ülkemizde kıyı ovaları dediğimiz birçok ova var bunlar. İşte Karadeniz'de Bafra ve Çarşamba, Ege bölgesinde Büyük Menderes, Küçük Menderes, Gediz ve Bakırçay ovaları tarım yapmak için çok uygun alanlardır. Ülkemizde yatırım yapmak istiyorsak da, hayvancılık üzerine yatırım yapmak istiyorsak da meraların ve çayırların yer aldığı yerlerde büyükbaş hayvancılık üzerine yatırım yapılabilir. Buna göre girişimci nereye yatırım yapmalıdır diye bir soru geldiğinde ülkemizde bu hayvancılık üzerine öne çıkan bölgemiz ya da yöremiz Erzurum-Kars yöresi dediğimiz yaz yağışlarının fazla olduğu, yaz yağışlarının fazla olmasından dolayı da meraların, çayırların gür olması orada mera hayvancılığını ön plana çıkarıyor. Peki ne yapılacak hayvan beslediğimizde? İşte et kombineleri, süt ve süt üzerine çalışma yapan tesisleri biz buralara kurabiliriz. Yine <clears throat> büyükbaş hayvancılık dışında bizim ülkede ve dünya üzerinde beyaz et ihtiyacı da çok fazla ihtiyaç olan bir besin kaynağı. Ve bunun için de büyük şehirlerde, büyük şehire yakın yerlerde kümes hayvancılığı yapılmaktadır. Ülkemizde özellikle Marmara bölgesinde, Marmara bölgesinde büyük şehirlere yakın yerlerde bu kümes hayvancılığı yaygındır. İşte İstanbul ve çevresinde özellikle Bolu, Sakarya, Balıkesir, Manisa, Afyon bu kümes hayvancılığının yaygın olarak yapıldığı yerlerdir. Sadece buralarda mı yapılıyor? Hayır. Günümüzde hemen hemen her ilde kümes hayvancılığı yaygın bir şekilde yapılıyor. Bizim Gaziantep'te büyük şehirlerden olduğu için, beyaz et ihtiyacı fazla olduğu için hem Gaziantep'te hem de çevre illerinde kümes hayvancılığı yaygın bir şekilde yapılmaktadır. Dağlık, ormanlık ve çiçeklerin olduğu yerlerde ise arıcılık faaliyetleri yapılmaktadır. İşte arının diyorum pardon, balın kalitesi arının konduğu çiçekle orantılıdır. Arı ne kadar çok çiçeğe konuyorsa bal kalitesi de o kadar artıyordur. Ülkemizde arıcılık faaliyetlerinin yaygın olarak yapıldığı yerler Menteşe yöresi dediğimiz Muğla, yine Karadeniz'de Rize ve çevresinde, onun yanında Hakkari ve çevresinde arıcılık faaliyetleri yaygın bir şekilde yapılmaktadır. Özellikle Anzer barı ülkemizde ün yapmış ballardan biridir. Buralarda arıcılığa yönelik yatırımlar yapılabilir. Ülkemizde bir sıcaklık haritası görüyoruz. Şöyle baktığımızda Akdeniz kıyıları, Ege kıyıları ve Güneydoğu Anadolu bölgesi sıcaklık bakımından yaz turizmine uygun bir yerler. Ama bizim aklımıza yaz turizmi dendiği vakit genellikle sahil kesimler gelmektedir. O yüzden ülkemizde yaz turizmi üzerine Bir tesis düşünüyorsak bunu deniz kıyısına yakın olan yerlerde yapmamız daha uygundur. Yaz sıcaklarının ve güneşli gün sayısının fazla olduğu deniz kıyısındaki yerlere turizm çok rahat yapılmaktadır. İşte bir girişimci turizmle ilgili nereye yatırım yapmalıdır diye bir soru geldiğinde o turizmcimiz Akdeniz ve Ege bölgesine bir yatırım yaparsa yatırımda gayet başarılı olacağını görüyoruz, görmeye çalışırız. Evet, Ege ve Akdeniz kıyıları bu konuda ön sırada geliyor. Ülkemizde yatırım konusunda işte sanayi üzerine bir tesis kurmaya çalıştığımızda ulaşım, pazarlama, iş gücü, enerji kaynağı ve çeşitli ham maddelerin olduğu yerlerde sanayi gelişir. Ülkemizde işte İstanbul ve çevresi bu konuda çok uygundur. Özellikle İstanbul ve çevresinin yanında hani büyük şehirler ya da işte bu enerji kaynakları konusunda, iş gücü konusunda sıkıntı çekilmeyecek yerler yatırım olarak sanayi tesisi kurmaya yönelik olarak iyi yerlerden biridir. Onun dışında ne var? İzmir ve çevresi. Evet, burada nereyi görüyoruz? Biz Aydın ve çevresindeki jeotermal tesisleri görüyoruz. Buralarda da yer altından